Haydi hep dostun kalacak Haydi mutlu olalım senle Mutlu olalım senle Mutlu olalım senle Malikanede hapis. buradaki dağları görebiliyoruz. Bu yarın hava açacak demektir. Nihayet. Bu kar fırtınası hiç dinmeyecek gibiydi. Ben pantomu giyiyorum ve tabii bir de Aa. Hmm. Büyük baba Hı. Bu da kim? Şey, o sensin. Ailenle birlikte. Ha? Tobias ve Adelaide. O malikanede çekildi hepimiz bir arada yaşarken. Bu kasabadaki malikane mi? Hı, hı. Eskiden orada yaşardık. Hı. Oraya gitmek isterim. Beni götürür müsün? Hı. Götürmesem daha iyi haydi. Benim orada çok fazla kötü hatıram var. Haydi haklı çıktım Nihayet Durmuş Kızın Ve Peter'in nasıl olduğuna bakabilir miyim? Birlikte gideriz. Peter bugün okuldadır. Haydi, onunla şimdi görüşemezsin. Ha. Dinle, yapacak çok iş var. Yardım edersen sonra seni büyük anneye götürürüm ve Peter'i görürüz. O halde kaybedecek vakit yok. <gülüyor> <gülüyor> Bekle, bunu kullan. Ben kulübeden diğerini alırım. <laughs> Ancak gerçekten çalışan insan dinlenmenin keyfini sürebilir. Yaşasın. Bu taraftan gitmiyor muyuz? Büyük baba. Oraya yavaş yavaş mı gitmek istersin? Yoksa akıllı yoldan mı? Daha önce hiç kıza bilmemiştim ben. Günaydın biricik. <laughs> Artık karın durduğunu sanıyordum. Durdu da. Ama biz aşağı akıllı yoldan indik. <laughs> Büyük anne. Seni gördüğüm öyle çok sevindim ki. <laughs> Merhaba küçük kızım. Çok uzun zaman oldu öyle değil mi? Kar hiç durmayacakmışçasına yağdı değil mi? Aslında çok güzel. Ama biraz fazla uzun sürdü. Kendimi çok yalnız hissettim ve hiçbirinizi göremedim. İsterseniz bunu tamir edebilirim. Mecbur değilsiniz. Alet çantanız nerede? Ee, kulübede, dolabın arkasında. Çok naziksin amca. Büyük baba. Kızar da alıp Peter'in okul çıkışına gidebilir miyim? Hmm, tamam. Ama hava kararmadan dön. Teşekkür ederim büyük baba. <laughs> Dikkatli ol hadi. Olurum. <laughs> ve gün sona erdi. Ee, güneş. Güneş de battı ve. Gökyüzündeki beyaz yıldızlar da... Hmm. Gökyüzündeki beyaz yıldızlar da... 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 E. E. Keçiler. Hmm. Sessiz olun. Ha. Geç otur yerine Peter. Ve gelecek sefer ederse hazırlıklı gel. Pekala. Şimdi aritmetiğe geçiyoruz. Hmm. Bunun sorumlusu hanginiz bakalım? Bunu o yaptı Bay Traber. Ha? Ne? Ben bir şey yapmadım. Otur Peter. Karl. Hı? <laughs> Hı? <Kat> <laughs> Akıllı çocuklara iki kez söylenmesi gerekmez. Okulda ciddiyetimizi korumamız ve derslere odaklanmamız gerekir. Madem hala yazabilecek kadar boşluğun var, 50 satır ekleyelim. Söylediğimi yaz. <laughs> Oo, anlaşılan sen de biraz yazı yazmak istiyorsun Teresa. Hayır Bay Traber. Bunu beni kandırmaya çalışmadan önce düşünecektin. 50 satırda sen yaz. Ama... Kendi kazdığım kuyuya düşüyorum yaz. Kendimden başka kimseyi suçlayamam. Aa. <Gülüşmeler> Hadi gidelim Peter hmm? Haydi Seni gördüğüme sevindim Bu karda kasabaya kadar gelebildin demek Bu ikisinin o kadar kötü olabildiğine inanamıyorum hmm, Evet ama hak ettikleri şeyi buldular Bay Traber sayesinde oldu O çok adil biri Hiç de senin anlattığın gibi değilmiş İstediği kadar adil olabilir Yine de bana okulu sevdirmesi biraz zor. Peki bir kızak turuna ne dersin? Hı? ne kadar da huzurlu görünüyor. Çok. Buruşmuş kağıttan çok daha sert değil mi Peter? Bu hiç değil. hadi hadi. Hadi gelin. Bu yokuş tek bir yere Yaşasın! Kasabada bize bulaşamazlar artık. Orası büyük babamın eviymiş galiba. Evet öyle. Ama çok uzun süredir kimse yaşamıyor. Biliyor öyle musun? Öyle mi? Hı hı. Belki bir bakabiliriz. Ne dersin? E şey... E peki tamam. Önden buyurun bayan. Ha? Hadi gel. Artık bir yere kaçamazsın keçi çobanı. Kilitli. Büyük babam kulübenin anahtarını hep duvarın yanındaki bir taşın altına bırakır. <laughs> ha? Evet. Evet keçi çobanı. Aldığımız cezanın hesabını vereceksin Peter. <laughs> <laughs> Kapıyı kilitledi. <laughs> Belki başka bir giriş daha vardır. Gel ee, ben burada kalayım. Hadi yürü. Şey ama... içeride ne var bilmiyoruz. Sizi burada beklesem daha iyi olur. Hem böylece ben... Kaçmaya çalışırlarsa onları yakalarım. Nasıl istersen. Hı. Hadi kal. Biz arkaya bir bakalım. Saklanmamız gerek. Benimle gel. Hı? Burası ikimizi alamayacak kadar küçükmüş. Ayrılsak çok iyi olacak. Haydi. Bak. Bu büyük babam mı? Hı hı. Ona çok benziyor. Hmm. Hmm. Ha? Hey Teresa, bak işte şurası. Oradan içeri girebiliriz. Hı. Hmm. <laughs> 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 Şuraya. Hmm. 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 Üst katta bunlar. O zaman orada kapana kısıldılar. Sadece bizi korkutmaya çalışıyorlar. Hepsi bu. Hmm. Pekala, sen burada kal. Ben diğerinin icabına bakarım. Çobanı. Beni yakalayamazsın. Sen öyle sanıyorsun. <Gülüyor> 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 Ya İlkbahar geldi, savaş hala Hı. kapımızda seni özledim Hı? küçük tobayası benim için öp lütfen seni seviyorum ona bana ver tobayas benim babamdı. Hı. Bu aşağı inmemizi sağlayacak mı? eski günlerdeki gibi her sonbaharda aşağı iner kasabadaki bütün tamir işlerini sen hallederdin. Bir dahaki gelişimde çatıya da göz atma Tobayas'la birlikte malikanede yaşadığın o günlerden bahsediyorum tabii ve Haydi ile. Hmm. Haydi nerede kalmış olabilir? E, saat beş oldu inmem gerekiyor. Burada böyle kalmamız senin suçun. Kaçıp buraya saklandın ve beni de peşine taktın. Senin yüzünden geç kalırsan başım derde girer. Merak etme inmenin bir yolunu buluruz ama bizi bir daha kovalamayacağına söz ver. Bizi buradan çıkarırsan sana her türlü sözü veririm. Burada görüntü çıkarmamızı sağlayacak bir şeyler bulabiliriz bence. <laughs> B -b -b Bayan Keller b -b burada ne işiniz var? Teresa'yı arıyorum tabi. Dükkanda ona ihtiyacımız var. Ee, ben onu öğleden sonra hiç görmedim. E, sanırım okulda kalmıştı. E, Bay Traber'ın temizlik yapmasına yardım edecekti. <laughs> Sanmam ama Teresa'yı görecek olursan ona teslimatlarımı kaçırırsan başının derde gireceğini söyle. Peki efendim. Aşağı in. Artık benden kurtulamazsın keçi çobanı. İşte sana cevabım bu. Kıskaladın? Hey Carl. Hı? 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 Ne nedir bu? Ha? Hey hey. Teresa. Annen sokaklarda seni arıyor. Acele edin. Bizi aşağı indirmelisiniz. Barıştık mı? Tamam. Teker teker gelin. Siz aşağıda neler? Aa, ne böyle? Hmm. Anne. Anne. böyle. Anne. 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 Hadi gidelim Karl. Zavallı Teresa. Annesi okulda da ceza aldığını öğrenince ona çok kızacak. Bunu kendi istedi diyebiliriz. Geç oldu. Umarım büyük babam çok endişelenmemiştir. Biz ikiniz neredeydiniz? Özür dilerim büyük baba. Kızakla kayarken zaman kavramını yitirdik. Sonra da malikhaneye girdik. Malikhaneyim. Evet, e, e, şey, ve arkadaşları bizi kovalıyordu. Saklanacak bir yer arıyorduk. Neyse ki kimseye bir şey olmadı, değil mi? Hı hı. hı, -hı. Gidelim. Saat geç oldu. Senin malikanedeki tablonu çok beğendim. Aa, <laughs> o ben değilim. O benim babam. Malikaneyi o inşa etti. Peki büyük baba, anne kim? Anne senin büyük annendi. Yani babanın annesi. Benim eşim. Büyük baba, bana ondan bahsedebilir misin? Tabii ki anne ve babamdan da. Şimdi olmaz Haydi. Hı. Belki bir gün. Sicilya epey güneşli bir yere benziyor. Sence Cık, cık oraya mı gitmiştir? Belki Haydi, belki.